Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsi kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Dişim ağrıdı, kusura bakma. Hmm. Soğuk vurdu bana canlar. O yüzden şu dişim şuradaki demesi ayıp kırıldı. O yüzden biraz bugün dişlerim ağrıyor daha doğrusu. Zaten dişlerim hep yapma, hep döküldüler Zeynep'le Efe'nin hamileliğinde. Kalanı yeter bize.
Kanal sağlar bizim.
He.
Benim de omuzum görünüyor. Herkese selam olsun ha buradan.
Gel bu tarafa. Hı, az daha. <laughs> Canlar, biz ne yaptık bugün? Bu arada videomu beğenmeyi canlarım, videomun başında diyeyim, unutmayalım. Ee, kimisi diyor ki Filiz niye söylüyorsun videoyu beğen diye. Kimisi diyor ki Filiz söylemeden mi unutuyoruz. Neyse.
Hey gidi büyük spor yazarları bile e, söylüyor ki e, gazetelerde şeyleri olan spor yazarları bile söylüyor ki like atmayı unutmayın, e, abone olmayı unutmayın, yoksa kanalımız ileri çıkmıyor. Bilmem fazla bir su.
Bir milyonluk kanallar hem de. Erdoğan da burada ne yapar? Göstereyim size. O gösterecek değildir. Şurada Penny'nin böyle puan kağıdı var canlar. Şöyle dolduruyor yine. Hem bunu kuponlarla dolduracak. Ondan sonra da şu istediği bıçaklardan bir tane alıyorsun. Mesela ben şu büyüğünü istedim. Bunu kaç alacak? üç doksan dokuz. dört euro. Yani hiç değmez. Boşuna dolduruyor Erdoğan. Şu en büyüğü dört euroya geliyor. Öyle çok da kesen bir bıçak değil yani. Ben Erdoğan'a doldurma dedim ama Erdoğan sorar bana Erdoğan bir şey. Hatun abini yapayım mı? Yapma <laughs> diyorum. Bak nasıl gülüyor. Gel bu yana gel gel. <laughs> Hatun abini yapayım mı? Yapma Erdoğan veya yap. Yap dersem yapmaz. <laughs> Yapma dersem yapar. Böyle dolduruyor. Heves etti herhalde <laughs> doldur. Doldurdum bakayım biz de.
Sana koleksiyon alacağım.
Ne alacağım? Ha.
Şimdi hepsini, hepsini bir arada git marketten bir yerden almaya kalk.
Ama şimdi havada konuşsak da ondan sonra doldursan olmaz mı?
Oo çok pahalı dersin.
Hep tek başıma bırakıyorsun beni her yerde.
E konuşuyorum. Nasıl tek baş bak konuşuyorum konuşuyorum.
Bir kollan iş yaparım, bir kolla.
Bak bir kolum burada yani. Varlığım var benim burada. Varlığım.
Çok şükür Allah'ıma. Canlar biz pazara gittik ama bu videomu tabii ki bugün atmamayı düşünüyorum. <clears throat> Çünkü sırada videolarım var. Şunu da buradan söyleyeyim. iki üç gün canlar kafamdaki tahminime göre yani hem sabah hem akşam video atacağım. iki üç günlük. Biraz fazla video çektim. Onun dışında da Allah nasip ederse bahçe işlerimiz başlıyor. Çünkü ekim işlerimiz. Ağaç keseceğiz orada, odun keseceğiz, yapraklar yanacak, tarlalar temizlenecek, çubukla koparılacak derken çok işimiz var orada. Rabbim nasip ederse dedim Erdoğan'a ki Erdoğan mesela öylecisin, ben sabah işten çıktım mı dedim.
Beraber geçeriz orayı. Ee, biraz işlerimizi belleyene, gazlayana kadar biraz böyle kıyı bucağı bir toplayalım. O pisliği, çeli çöpünü bir ayarlayalım. Odunlar ince ince kesilip yakılacakların yerine yığalım.
Yeni bir sera yapacağım.
Bir, bir şeyler değil, sera yapacağım diye. Benim yapma diyorum, gene yapacağım diye. Dedim ne yaparsan yap. Bugün de canlar kalktık, kahvaltımızı yaptık. Saat şu anda üç buçuk.
Sen niye yapıştırmıyorsun kızım?
Ver de yapıştırsın.
Yapıştırmıyor.
Zeynep abi iğneyi yutarsın ha. Ee, üç buçuk saat. Hatta dörde geley diyebilirim size. Pazara gittim. Ikea'nın pazarına. Erdoğan'la beraber çocuklar gelmediler. Orada birkaç takipçimi gördüm. Onlara buradan çok çok selamlarımı yolluyorum. Bir abla gördüm orada. Dört tane çocuğu var. İsmini unuttum. Benim kusuruma bakmasın. Ee, Sinoplu.
Dilek dememiş miydi? Öyle bir şey kaldı aklıma.
Dilek kaldı aklımda da dedim ki şey olmasın hani yanlış olmasın gene.
Hmm.
Onu öpüyorum buradan. Bir de bir abla daha gördüm burada kızından beraber.
Onun ismini duymadım.
Torununla beraber. Zaten aklımdaysa da kesilsin lafımı, unutuyorum onu da. Demedim mi sanki Filiz'i darlatma diye.
Ben de dedim genç bırakıyorum, si- sinir ediyorum, darlatıyorum onu. Genç bırakıyorum. Yaşlanmasını mı istiyorsunuz?
Ha bana bak.
He.
Sinirlettirdin mi öyle genç mi kalıyorsun? Ha, ama içerileri çürüdü.
Tabii. İçerileri.
Hmm.
Nasıl içerileri çürüyor ya? Enerji etki e, şey yapar yani.
Neyse. Seslemeyelim. Şöyle Erdoğan canlar pazardan şey aldı.
Sesleme tabii.
Ne bu? Ezme. Acılı ezme. Ben de bunu çok severim. Bileme sonra yiyeceğim bunu da. <laughs> Niye güldün Zeynep? Şey.
Ben sana ondan yiyeceğim.
He, acılı, bol acılı bir ezme.
E sana da yapacak. Ekmeğin içine sürecek, yiyeceksin.
Oo, hani ekmek aldık mı?
He.
Ana, bak oradan uğrayacaktım fırını.
Ya.
Unuttuk. Neyse, Erdoğan'ın başına geldi gene.
Ah Erdoğan ah.
beş euro bu canlar. Erdoğan'la ikimiz kahvaltıda, yemeklerde çok güzel yanıyor. Pazarlarda var böyle ama bir de bir ablayı gördüm burada. Gülmekten ölürsünüz şimdi. Bir abi de benim konuşmamı duydu. O da orada yattı aşağı gülmeye. Şöyle şöyle tabaklara canlar koyayla şey. E, probiyen yapayla mesela.
Zeytin. Denemek için.
Bundan koyayla ezmeden. Zeytinin çeşitlerini koyaylar. Böyle var belki de yirmi tane var rahat tabakta. <laughs> Kadın çekmiş kollarını böyle yukarı. Böyle çekmiş. Biraz zeytini bitiriyor. Biraz ezmeyi bitiriyor. Biraz öbüründen bitiriyor. Epey de yedi. Ondan sonra da parmaklarını ağzına koydu. Lap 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 tek tek yalan etti de ağzına. <laughs> Böyle gitti.
Onda, oradan da geçti öbür zeytinciye baktım. Oradan da geçti öbür zeytinciye.
Onu görmedim.
Demek ki orada dönüyor, orada dönüyor. Gidiyor öbür tarafta dönüyor.
Ama
Karnını doyuruyor, tamam Allah.
ama şey yani buranın pene değiller onlara. Böyle affedersiniz. Böyle çok içmiş ve aklı dengesini kaybetmiş dereceye gelenler.
Pene de pene değiller Erdoğan.
Ha.
Öyle bir kadındı yani, normal birisi de değildi.
Ev, evsiz barksız diyorlar.
Evet ya, üstü başından da belli ama parmaklarını lap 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 dedim Erdoğan bırak. Sakın abi dışarıda bir şeyden dene dediler mesela, sakın daha deneme yani. Böyle bir şey ben görmedim. Adam bile Türk adam <laughs> şaştı böyle bakıyor ya bu ne yapay diyor. Yani bir de Almanya şimdi çok övü övü bitiremiyle yok yere çöp atmaymışlar. Yerlere tükürmeymişler. Bir de gelin de bakın. <laughs> Şok olursunuz. Oluyor yani, her yerin var böyle insanlar canlar. Soğuktan ben hiçbir şey yapamadım. Ben dondum, dondum, dondum. Pazarın içine giremedim. Erdoğan çekişti. Ba ben bilmem kaç metre yürüyücüydüm. Ben dışarı çıkamıyorum bu sene. Ben
Dedim yürüme gidelim, yok. Donarım ben oraya, pazara gidemem. Ben eve dönüyorum dedi.
çok üşüyorum canlarım. Bu beni anlamıyor. Çok üşüyorum. Bir yerimde bir arıza var.
Ben de yürümeye gideceğim.
Belki dersen git. Ben gelmem.
Ekmek, ekmek, ekmeği almaya gideyim yürüme.
Ekmek al. Ula anlamaya beni. Ya bir tek burada duruyorsun bir gün. Ne hoşun var her dakika yürümeye? Yeni, yeni moda mı çıkarttın? Biz senden durmak istiyoruz.
Evet. Kilomu görmüyor musun?
Yemeseydin o kadar.
İşte biraz ye, e, yediğim eriteyim. Kim insanlar böyle genç, dinamik görmek istiyor beni burada.
Kim insanlar kimdiler?
Ee, sevenlerim var benim ya.
Onlara mı? Bana bak, onlara mı geldi? Bak ben göreyim seni sadece.
Ee, beni dinamik görmek istiyorlar.
Patlarsın bir yerde dinamit gibi. Ses <laughs> fazla dinamiklik iyi değildir.
Gelsinler benimle yürüyüş yapsınlar.
Ee, hep seni düşünüyorum.
İçleri açılır.
Hı.
Kremasını yedi. Şimdi
Sıla da orada mı? Bir yandan da canlar düşünüyorum. Dünkü yemeklerimden inanın bir tabak kaldı. Ha böyle kara kara düştüm. Dedim ki şeyi yapsam olur mu? Tavada yapar mı bir de şekerli bir de.
sen patates haşla, salata yap.
Salata malzemesi yok ama.
Tamam. Oradan alsaydık niye demedin?
Yok ki de marul bir şey yoktu da. Ne bostan gördük ne marul hiç yoktu.
O orta yerdekinde vardı sanki.
Yoktu yok. Yoktu. Baktım ben. Ekstra de, demedim ama baktım yoktu. Bir tek domatesimiz var. Havuç var, domates var.
Tamam o zaman kalsın.
Ee canlar daha ne aldım? Bakın. Bir şey almaya gitmedim. Evde canım sıkıldı dedim bir gideyim. Şöyle canlar battaniye aldım. Çocuk çocuklara vereceğim bunları.
Bakayım.
Yum yumuşacık canlar. Şeye gidecekler ya. Tatile. Şöyle. Dur bakayım ne kadar. Bir buçuk metreye bir buçuk metre var ha rahat. Bir metreye bir buçuk metre enleri. Şöyle. Bunları şimdi makineye atacağım, hemen yıkayacağım ama çok güzel. Ha.
Kablosunu şey versene.
Daha içme kaprison kızım, iç su. Su iç su.
Ha onu bitir aşkım.
Ana hiç iyi değil o kadar dertleşme annesi. Ha böyle canlar epey ufak değil. Bak şimdi kaç lira olduğunda diyeceğim size şimdi. Ha böyle bir dedim.
Ondan sonra cime. Kullanılmış değil ha, yeni. Ben kullanılmış eşya sevmem.
Ha, etiketler ha burada.
Ha. Ha böyle bir tane daha canlar. Şöyle. Bunu dedim Efe'ye veririm. Bunu Zeynoş'a veririm. Bu da aynı büyüklükte şöyle. Bir tane daha. Hah, pamuk gibi böyle. Dur. Ben de satıcı gibi yudum bunları omuzum. Bunlar kedilerin üstüne mi atılırdı?
Ha?
Yok. Niye onun, niye onun mark, markası?
Yok.
Kuşul. Royal Kuşul. Ben de benim kedilerimin üstüne atarım. Çok da büyük iş. Değil mi?
Kedi değil, pambuş, pambuş.
Pambuş. Şöyle canlar, çocuklara havlu istediler ya. Havlu koyun dediler birer tane. Şöyle bir tane Efe'ye havlu aldım. Bunları da onlarla beraber makineye şimdi atayım. Şöyle bir tane de. Bak havlulan bu değişik.
Hı hı.
Zeynep'e aldım.
Ama fena değiller.
Güzel ya. Şöyle. Normalde canlarım dışarıdan almaya gidin. Bu havluların tanesi beş euro. beş bazen yedi euro. Bak ben böyle iki tane havlu. İki de bu battaniyeler on lira verdim. Hepsini. Normalde adam ama tek sorduğunuz zaman yedi euro e, bir tanesine dedi bunların. Bunların da beşli paketi on iki euroydu. Ben abone aldım, bunu aldım, şunları aldım. Adama dedim ki hepsine kaç lira vereyim sana dedim. Arap mıydı adı? Da Arap idi sen. Dedik on iki ver. Dedi, benim de elimde on lira var. Dedim on lira olur mu? Olur dedi, ver dedi. Şöyle hepsine on lira verdim canlar. Bundan bu Efe'min, bundan bu da Zeynoş'umun. Böyle yakıştırdım bunları. Katlayacağım, vernelleyeceğim, kurutacağım, makinede koyacağım valizlerine inşallah. Hav ezmeyi işte aldık. Dolanmadık. Bizi bayırdı dolanalım diye de dolanmadık. Üşüdüm. Bir de şunun malını o kadar güzel şeyler vardı ki bugün canlar Ikea'nın pazarında. Şunun malını çok sevdim. Böyle hem likralı hem de yumuşacık. Çok güzel. Biraz yakası açık geldi bana. Ama ben zaten abone bağlarım. Böyle yakalarım rahatsız olduğu zaman çemberimi alttan aldığım için e, bir sıkıntı olacağını düşünmedim. Şöyle. Daha da hiç giymedim yani. Bunu da yıkayacağım ama şimdi değil. Bunu elde yıkamam atarım. Burada taşları var. Şöyle canlar. Çok güzel malı vardı. Böyle kısa da değil bakın. Çok uzun da değil. Kısa da değil. Ha.
Şu, şu kısmı da çok güzel, şu detayı. Böyle her tarafını insanın kapatır. Ha böyle ben cüccürük gibi oluyor ya, öyle sevmiyorum. Şuralarını da derseniz canlar göstereyim size de bakın. Dedim ki kolları böyle şeyli ya, acaba dedim altı gözükür mü çok? Gözükmüyor. Bakın canlar. Şuralara çok sık olduğu için yani tenin görünmüyor. Bak. Görüyor musunuz? Ondan biraz tereddüt ettim. Hatta Erdoğan dedi ki ne inceliği duruyorsun o gaza. Şöyle canlar. Zaten giyersem üzerimde görürsünüz. Aziz Allah.
Bismillah.
Ee, şu şekilde işte ama çok güzel malı. Böyle yumuşacık, çok kaliteli. E, bu da on euro dedi. on lira verdik ona. Bir şey demedim yani. Hatta yazaydı üstünde. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben çok sevdim şöyle. Marka şeyleri de bu tarz bakın. Yaka kağıtları kağıt olmuyor da böyle oluyor. Çok hoşuma gitti. Bu rengi de iki beş rengi vardı da. beş altı renk vardı orada. Bir yeşil, Erdoğan yine uyku moduna giriyor yavaş yavaş. Bir yeşiline dedi Erdoğan, ya yeşil al ya bunu al dedi. Sonra dedi bunu al.
Siyah vardı, gri vardı ama hoşuma gitmediler.
Çok güzel görünmedi siyah. Siyah çok basit durdu. Bu güzeldi. Güle güle giymek nasip etsin Allah.
Yeşilden bu rengi biraz canlı durdu. Öbürleri o, o kadar hoş görünmüyordu.
Evet. Şöyle başka da da canlarım bir şey almadım. Ha, on euro o. on da orası yirmi euro. beş de bu yirmi beş euro. Daha bir şey aldık mı? Yok.
Bir dakika. Evet.
yirmi beş euro. Çantamız boş. Aldıklarımız tuttu.
Koca pazardan ha bunları mı aldınız sadece? Bitti.
Ama daha ne alacağım? Zaten çoğu eski canlarım. Türkiye'deki gibi değil ki. Mesela olsa bize göre güzel hırkalar, yelekle bir şeyler alırsın. Ama değil. Aa bak diyorum size. Abi yalan yok. Buldum, sevdim, aldım. Bunu da çok sevseydim bile, şu araları açık olsaydı bile biz kapalı yok. Bize olmaya bunlar. Altı göründü mü biz onu giyinemezdik. Ama bunun baktım gözük gözükmüyor yani. Aldım. Evde de olsa benim öyle şeyim bozuluyor. Darlanıyorum yani. Evde de giyinemiyorum öyle. E işte geldik. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Yemek düşünüyorum. Diyorum abi de yapayım istemiyorum. Patates haşlaması da bugün hiç yasım yok benim Erdoğan.
Ne diyeyim hatun?
Bir de yapasım var. Bir de şekerli bir de.
İş yerinden mesajlar var da iş arkadaşları. Onları okudum.
Yapayım mı şekerli bir de?
Ya?
Patates haşlaması yesem yok.
E tamam yesin yoksa yap ondan.
Aslında benim hiçbir şey yiyesim yok. Yatasım var.
Ben şimdi gideceğim oradan ekmek alacağım. Yürüye yürüye.
Sen buraya ama git de bir gene aynı iki saat sonra gel de ben de seni eve alacağım.
Nasıl iki saat sonra ya? İki buçuk anca.
Yapma bile nacızlanırım da inatıma hep konuşma. Hep bile akşama kadar şakayı bırak da akşama kadar inatıma konuşuyor. Ben böyle bir şey bunu da bu sene çıkarttı bu huyu.
Genç tutuyorum bunu, hani sinirleniyor ya. Hani sinir hormonları hani vuruyor yukarı.
Erkenden evi dünyaya yollayacak beni herhalde ebirini almak için. Öyle düşünüyorum.
Ya ben bir daha evlenir miyim ya?
Evlenir misin tabii? Evlenirsen bir deneye bağımlı kalırsın. Evlenmesen bütün dünya senin.
Değil mi?
Herhalde.
İk, İmam nikahlı mı alayım diyorsun yani?
İmam limamsız ben öldüm ne alırsan al bana çok umurumdaydı. <laughs> Ben ölmeyeyim öldüm imam lal imamsızsa.
Ey Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ne oldu?
Dünyalar senin.
Nasıl?
Ya o. Bir tane alacağım. İkinci ne kadar e, e, şey nazlı olur biliyor musun sonra? Ya da üçüncü ya da dördüncü ya da beşinci.
He. Nereden biliyorsun?
Ne bileyim öyle değiller.
Artık.
Yok ya be, ben bir tane aldım daha alamam, alamam ya, uğraşamam ben ya. Oo. İş arkadaşım birisi demişti.
Dünden bayılırsın ama işte imkan yok.
İş arkadaşım birisi demişti.
He, ne demişti?
Oğlum demiş, e, dediler ki senin iki karın var. Ya manyak mısınız, deli misiniz, akılla mı konuşuyorsunuz, ne lan konuşuyorsunuz bilmiyorum diyor. Ben bir tane aldım ondan kurtulmaya çalışıyorum. İkinciyi ne yapayım dedi adam.
Öyle diyenleri çok görüyoruz ama atlama gidiyorlar. Benim öyle boş laflara karnım tok.
Ha bir şey geldi aklıma. Bir şey geldi aklıma, onu anlatırım sana.
Bana mı sandım ha buradan anlatacağım.
Yok yok. O mevzu başka bir mevzu. Her, her şey her, her zaman anlatılmaz.
Herhalde.
Kimi şeyler özel. Ha şimdi laf düştü de öyle aklıma geldi. Yakışıklı bıyıklarım var değil mi?
La la adam tutmaya gelmiyor yakışıklı. E, herhalde. Benim gibi çirkin.
Hayranlar, hayranlar çatlay bana.
Benim gibi karı, çirkin karıyı nasıl aldı? Senin kadar yakışıklı adam. Boylu, poslu, tipli, mipli.
Ya ne işte ne yapayım?
Nasıl aldın lan?
Ne yapayım? Çayıma şeker attın sen ya.
Zi.
Ondandır.
Ee, ama çay ben içmedim ki.
Ee, e bana içirdin çay, bir demlik çayı bana içirdin. Artık ne damlattın içine? Ha oradan bana bir e, şey soda getir dedirdin.
Hı hı.
Ondan sonra kalktım demliğin içine artık ne yaptıysan beni kandırdın.
Oraya, buraya karıştım. Öp, ö, şey, okudum üfledim seni. İmamlı imamsız.
Ee,
Canlar böyle işte. Başka bir şey gerçekten yapmadık. Şaka maka bir yana. Şaka maka konuşuyoruz. Şakayı da anlıyorsunuzdur inşallah. Anlayanlar anlıyor da anlamayanlar bazen başka yere çekiyorlar. Çeksin.
Anlamayanlar davul zurna çalsın. Ha burada oynayalım biz de.
Biz biz bu yok canlar. Evde biz kendi halimize nasılsak burada da yok. Zaten böyle olmasak bu işle yürümezler. Dalavere yok. Herkes kendine baksın. Ben öyle çok milletle de işim yok. Yok. Öyleydi, bu böyleydi, hiç umurumda değil. Ben şimdi kalkarım ya, iş cihazımı kalanını yaparım. Uşaklarım sağlıklı, Allah'ıma hamdolsun. Allah'ım isteyen herkese nasip etsin. Bizim de yuvamızı yıkmasın, nazardan korusun. Büyütenden doğurandan Allah razı olsun. Dört dörtlük bir hayat geçmez. Ben razıyım, Rabbim de razı olsun. Çok memnunum.
Çay yapacağım mı bana çay?
Yapacağım, ne istiyorsan yapacağım sana, söz.
Bak.
Abuncuklarda atayım canlar yerine makineye. Uşaklarıma bir bakayım, kakayım bakayım neler yaparım, mutfağıma bir gireyim. Ondan sonra bilama burada oturup dinleneceğim Allah nasip ederse. Bu videomu da sizler için düzenleyeyim. Dediğim gibi canlarım, videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Like atmayı unutmayalım.
Hoşça kalın.
Bak yirmi saniye olsun. yedi saniye daha bekle.
Olsun, yeter bu kadar.
Böyle dur.
Allah bereket versin. Hoşça kalın canlar.